Dağ bayır fark etmez, New Holland bu affetmez.
Kıskananlar çatlasın.
Hiçbir şey yokken azdan az gider çoktan çok.
Beni onlarla bir tutmayacaksın. Beni kendinle de bir tutmayacaksın. Beni bu hayatta hiç kimseyle bir tutmayacaksın.
Almanya'da olabilir mi?
Bırak yahu, dünyada yok.
Esas deli arkadan geliyor.
Ha? Deli mi?
Çaktırma. Kasımpaşa canavarıdır, her yerde aranıyor.
Öyleyse hemen yakalayayım.
Dur.
Ben de polisliğe terfi ederim. Yakalayayım mı?
Ürkütme, ürkütme. Yaklaşsın, yüzüne gülüp sonradan yakala.
Hiçbir şey yokken azdan az gider çoktan çok.
Akşamlar çökünce bu sensiz şehre, yüreğim kırılır, bükülür derde. Gözyaşı içimde bu sarhoş yerde, bağrıma vurmalar, sen yoksun.
Ben de buna tutuluyorum. Buyur.
Bana kelime oyunlarıyla gelmeyin oğlum. Varsa icraatiniz bilelim. Yoksa çekilin kenara da adam gibi adamları görelim.
Bir kenarda bir köşede görmesen de varlar. Umut gökyüzünde parlar. Ruhun kandan.
Burada kavuşamazsak, ölür de birbirimize söyleyemezsek. Ben seni çok sevdim zalım. Ama böyle lücülü değil ha. Harbi harbi çok sevdim. Sen aklıma geldiğin zaman ben kendime gelemiyorum.
Memleketin abisi de geldi.
Asıl engel sana geçit vermeyen, seni umursamayan, seni yutan hayattır asıl engel.
Selamünaleyküm. Abi arkandayım da bir yol ver de geçeyim ya. Eyvallah abi benim, sağ olasın.
Esas deli arkadan geliyor.
Ha? Deli mi?
Çaktırma. Kasımpaşa canavarıdır, her yerde aranıyor.
Öyleyse hemen yakalayayım.
Dur.
Ben de
Aynı A101 gibiyim. Harcaya harcaya bitiremediler.
Yarayı sarmalı yar dedikleri.
Şimdi gittin yarim, yanımda yoksun. Sensiz bu kalbim atmasın dursun. Gözlerimden akan.
Gusüller tam değil mi lan herkeste? İbrahim, kuru yer kalmadı değil mi? Toplu iğne başı kadar bile kuru yer kalmayacak.
Başımı alır giderim ha. Ya bir ya huzur verin, ya huzur verin. Huzur verirsiniz verin, vermişsiniz giderim. Giderim, bu saatten sonra çekecek halim yok. Ya bir ya huzur.
Bu duruş kaç parayla oluyor diye onu merak ettim.
O parayla olmaz be gülüm.
Bu ne lan? Harbi zehir ha.
Traktörde bulunan bilgisayar desteğiyle ekimin operatör yardımı olmadan gerçekleştirildiğini söyledi. Operatörler traktörleri sadece tarlanın başına getiriyor ve bırakıyor. Bundan sonraki iş traktöre düşüyor diye.
New Holland'ı kötüleyen arkadaşları ben hiç anlamıyorum ya. Hayır oğlum. Türkiye'nin %50'si salak da siz mi akıllısınız lan? Ha? Bunun ölüsü yeter, ölüsü, ölüsü. New Holland'ın ölüsü sizin dilinizden daha iyidir. Merak etmeyin.
El alem değil, 50 alem konuşsa da ben kendimden emin olduğum sürece el alkışlar, alem de izler.
Dağılmayan sisler yine var. Göz gözü görmez oldu, kim öldü kim sağ.
Asıl engel sana geçit vermeyen, seni umursamayan, seni yutan hayattır asıl engel.